Şimdi hocam bugün kabine var. Öncesinde atılan bazı adımlar oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. 10 bin lira acil nakit desteği, kiraya çıkmak isteyenlere taşınma yardımı 15 bin lira, ev sahibine 5 bin lira, kiracıya 2 bin lira. Mücbir sebep ilan edildi orada. İllerdeki mükelleflerin vergi yükümlülükleri 31 Temmuz'a ertelendi ve BDDK'nın aldığı bazı önlemler oldu. Hani ilk aşamada oradaki depremzedelerin mağduriyetlerinin hafifletilmesi konusunda ilk aşamada hani atılması gereken başka hangi önlemler var? Diğer makro resmi daha sonra bakarız ama bugün kabine olacağı için bunu sormak gereğini duydum. İvedilikle hayata geçirilmesi gereken başka ne var?
Yani şimdi bir kere orada kalan insanların durumu, yani bunu öncelikle göz önünde bulundurmak durumundayız. Enfeksiyon hastalıklarından bahsediliyor. Yani bir takım önlemler alınıyor belediyeler, Ankara Belediyesi galiba ilaçlama yapıyor, İstanbul Belediyesi de yapıyor bildiğim kadarıyla ve çöp de topluyorlar. Ama yani en acil sorunlar bunlar. Şimdi yani 10 bin lira verilmesi kişi başına, yani kaç kişinin öldüğünü bile bilmiyoruz daha. Yani kaybımızın ne kadar olduğu belirsiz. Yani bir tahmin, işte mesela bir jeoloji, jeofizik profesörünün yaptığı bir tahmin var. 175 bin kişi enkaz altında diyor. Ve biliyorsunuz yabancı yardım kuruluşları ülkeyi terk etmeye başladılar. Çünkü makinelere sokuyorlar ve biz bu cinayete ortak olmak istemiyoruz diyorlar.
Evet.
Hala kurtulabilecek insanlar olduğunu düşünüyorlar. Yani böyle bir belirsizlik ortamında yani 10 bin lira kime verilecek bu para? Nasıl belirlenecek bu insanlar? Bunu yani biraz ertelemekte yarar var gibi geliyor bana. Yoksa hakkaniyete hiç uymayan bir durum çıkacak ortaya. Yani tahminler çok korkutucu aslında. Yani bölgede görev yapan doktorlar yani 400-500 binden bahsediyorlar kayıp olarak. Yani bu kadar yüksek miktarlara çıktığı zaman işte bu mağduriyetlerin 10 bin lirayla falan giderilmesi imkansız. Ama tabii durum da belli. Çok da fazla açılmak da mümkün değil bu koşullar altında. Bir de tabii bundan sonra işte ortaya çıkacak maliyet var. Bu maliyet nasıl karşılanacak? Kaynak nereden bulunacak? Bu sorunlar da var. Maalesef yani 99 depreminde de benzer şeyler olmuştu. Dış yardımların bir kısmı memur maaş ödemelerinde kullanılmıştı. Yani umarım öyle bir durum çıkmaz ortaya. Yani bu kolay halledilecek, kolay altından kalkılacak bir durum değil. Orada bir il vardı ağırlıklı olarak. Şimdi burada 10 tane il var. Çok geniş bir coğrafya var. Dolayısıyla yani çok sıkıntılı bir süreç olacak. Hükümet açısından da çok sıkıntılı bir süreç olacak. O yüzden bu değerlendirmeleri iyi yapmak gerekir diye düşünüyorum. Vergi yani Temmuz'a kadar ertelenmesi çok fazla bir şey ifade etmiyor. Her şeyini kaybetmiş bir insan yani Temmuz'da da erteleseniz bir dahaki sene de erteleseniz çok fazla bir yarar sağlamayacak bundan. Diğer önlemler de biraz havada kalan önlemler gibi geliyor bana. Çok fazla bir yarar olacağını ama yani işte dediğim gibi yani öncelikle çözülmesi gereken sorun oradaki insanların yaşam koşullarının düzeltilmesi, onlara yani nispeten rahat bir yaşam sağlanması.
Hı hı. Hı hı.
Hala su sıkıntısı var, elektrik işte bazı yerlerde bağlanmaya başladı falan ama yani müdahale çok geç oldu. O bir sürü insanın ölmesine neden oldu. Onun ötesinde de bu şeyleri düzeltemedik bir türlü. Yani altyapıyla ilgili sorunları düzeltemedik bir türlü. Dolayısıyla çok sancılı bir süreç olacak.
Hı hı.
Yani iyi niyetli bir takım çabalar da yani boşa çıkabilir diye korkuyorum ben. Bunların daha iyi düşünülüp tasarlanıp planlanması lazım ve ona göre bir önlemler paketinin açıklanması lazım.
Hı hı.
Tabii bu arada bir şey daha değinmek istiyorum tabii üniversite hocası olarak. Öğrenci yurtlarının boşaltılması ve depremzedelerin oralara yönlendirilmesi.
Hı hı.
Bunun hiçbir şekilde işe yarayacağını sanmıyorum. Çünkü insanlar zaten bölgedeki evlere gittiler. Yani Mersin, Adana'ya falan taşındılar ya da işte Konya falan gibi kentlere. Ve yani bu yurtlara gidecek öğrenci sayısı, pardon, depremzede sayısının çok düşük olacağını tahmin ediyorum ben. Ve yani işte ne bileyim 5-6 kişilik bir aileyi bir yurt odasında tutabilmek, tuvaletin yani banyonun olmadığı bir odada tutabilmek de çok zor, çok daha kötü koşullar. <laughs> Bence çatıda kalmayı tercih ederdim ben böyle bir durumda.
Hı
Dolayısıyla yani böyle alelacele alınmış bir takım kararlar var. Bu kararların biraz daha soğukkanlılıkla düşünüp iyi değerlendirilmesi lazım diye düşünüyorum ben.
hı.
Biraz daha yani akılcı bir sürece bir yolu izlemek lazım gelir gibi yani. Gerçi bilemiyorum da çünkü yani böyle bir felaketi çok seyrek yaşıyoruz.
Hiç yaşamadık.
Yani bu yani hiç yaşamadığımız bir felaket. 10 tane ile yayılmış bir şeyden bahsediyoruz. Yani nüfusun %14,5'undan bahsediyoruz. Ve yani Türkiye ekonomisi üzerindeki payı da yani çok da hafife alınacak bir pay değil. Yani %13 civarında bir payı var gayri safi yurt içi hasılada. Dolayısıyla yani çok da kolay yönetilecek bir süreç değil maalesef.